Merhaba Murat Tesisat takipçileri, değerli arkadaşlar, Türkiye'nin her yerinden bizim Trotec L D altı bin kullandığımızı gören meslektaşlarımız bu cihazı hangi ayarlarda kullandığımızla ilgili bilgi talep ediyorlar. Biz de buna istinaden bir video çekmek istedik. Öncelikle videolarımızı beğenir, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bunları sizin için çekiyoruz. Çok sayıda gelen ustalardaki telefonlarda öğreniyoruz ki evet, YouTube'dan bizi izliyorlar. Ancak bizi kanalda ne takip ediyorlar ne orada e, videonun altına soracakları bir soruyu yorum kısmına e, yazarak soruyorlar. E, bunları kullanırsak YouTube kanalındaki e, işte yorum kısmını benzeri yerleri kullanırsak eğer çok mutlu oluruz. Bizi, kanalımızı da e, biraz daha e, kaynak olarak zenginleştirmiş olursunuz. Evet, başlayalım. Bizim e, Trotec L D altı binimizi açtıktan sonra karşımıza şu şekilde bir e, e, nedir onun adı? Şey çıkıyor, menü çıkıyor. Şimdi şunlar çok bizi ilgilendiren taraf değil. E, bunlar e, işte gazla e, çalışan bir sistem ve yöntemi var bunun. Sisteme gaz basıyorsunuz. Ancak bu bizim su kaçak tespitinde çok Türkiye'de kullanılan, yaygın olan bir şey değil. Bunun zaten ayrı bir aparat ve cihazının da olması gerekiyor. Şu biraz daha böyle kayıt altına alabildiğiniz, işte öncesinde ve sonrasında dinleme yaptığınız. Tabii bu cihazlar sadece su kaçak tespitinde kullanılmıyor. Farklı alanlarda kullanılıyor. Bu, bu şekilde bir e, panel. Ancak bizim daha çok sık kullandığımız yer ise şurası Murat Tesisat olarak ve tesisatçıların da aslında kullanılması, kullanması gereken yer burası. Şu menüye tıklıyoruz. Bu menü geldikten sonra arkadaşlar şuraya, şu kısma basıyoruz. Bu kısım e, bizim buradaki uygulamayı başlatma yerimiz. Bakın şurada zaten aktif yer sarı olarak karşınıza çıkıyor. Bastıktan sonra bakın aktif olan yerler çıkıyor. Şimdi size burada e, öncelikle anlatmak istediğim yer üst parametre seviyesi dört bin olacak. Alt parametre dinleme e, kısmı şuradan da yapabilirsiniz. Manuel şuradan işte şeyden de yapabilirsiniz. E, dokunmatik ekrandan.
En üst seviyeyi dört binde kullanırken arkadaşlar alt seviyeyi mutlaka iki bin elliye getireceksiniz. iki bine getirirseniz olmaz. iki bin yüze getirirseniz, yüz elliye getirirseniz de olmaz. iki binde bütün sesleri duyarsınız. Yani sesler birbirine karışır. iki bin yüzde sesi az duymaya başlarsınız. Ama iki bin elli çok ideal bir ses duyma aralığıdır. Her alanda kulağınızı buna da alıştırırsanız müthiş bir şekilde ses alırsınız. Mikrofon sesi bende, e, mikrofon sesi bir öncekinde aktif edip ondan sonra çıkıyorsunuz. E, şurada bir de, e, şey sesi var. Bu sesin üstüne basmadan şurası doğrudan ses. Ben yetmişte dinliyorum arkadaşlar burayı. Yet-, sürekli yetmişte dinliyorum. Şunu da tavsiye ederim özellikle. Ee, kulağınızı belli bir parametreye alıştırdıktan sonra değiştirmeyin. Ve bu alıştıracağınız parametreler benim eğer kula-, bir kulak probleminiz falan ciddi anlamda bir sorun yaşamıyorsanız, e, duyma sorunu, e, veya aşırı ses sorunu, e, benim dinlediğim parametre ses, e, kulaklık sesi yetmiş. E, mikrofon sesi de yerden alıcı sesi de yetmiş ile yetmiş beş arasında değişiyor. E, siz, e, yetmiş veya da yetmiş beş o mikrofonu siz kendi kulağınıza, e, dinlediğiniz ortamın hassaslığına göre bunu değiştirebilirsiniz. Ama yetmiş yetmiş beş en ideali diye düşünüyorum ben. Burada bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. İlk açılımda bazı Trotec, Trotec'in bazı modellerinde mutlaka şu hoparlör, bunu aktif etmeniz gerekiyor. Bakın şurada zaten, e, görüyorsunuz çarpı olarak şu parametreyi değiştirdim dokunmatik olduğu için. Şu üst tarafta çarpı, e, göreceksiniz. Eğer bu çarpıysa arkadaşlar, e, şuradaki kulaklığa bastığınızda bakın normal duyma sesine geldiniz. Duyma sesinden sonra, yani kulaklığı açtıktan sonra mutlaka şu c-, kulaklık, e, ses seviyesiyle oynayın. yetmiş, yetmiş beş, yetmiş. Oynamayın, oynamadığınız sürece bazı modellerde ses kulağınıza gelmiyor. Bunun dışında, e, biz yer dinlemelerinde, e, Trotec'te üç ayağı çok yaygın bir şekilde kullanıyoruz ve şimdi çamurundan da göreceğiniz gibi çok yumuşak alanlarda, dış alanlarda, toprak alanlarda bu çubuğu da kullanıyoruz ki, e, yere saplıyoruz bazı noktalarda. Toprak olan, çamur olan noktalarda duyalım, daha derine inebilelim diye. Trotec bize, e, şu kulaklığı, e, göndermiş. Kendi orijinal, yani kullandığı kulaklık. E, gayet dışarıdan, e, ses almayı, e, kesen, sizi sadece, e, su kaçak tespitinde dinlemeniz gereken sese odaklayan bir kulaklık, hassas bir kulaklık. E, ben beğeniyorum.
E, jacklar falan gerçekten Trotec'in kendi kalitesinde, Alman kalitesinde. E, burada e, şöyle bir durum var. Kablonuzu, bu çok ağır bir malzeme arkadaşlar. E, şu gerçekten şu mikrofon topuz ağır bir malzeme. E, bunu sallayarak geziyorsunuz. Sallayarak gezerken çok dikkatli olun. Kablonuzu içeriden kopar, zarar görür ve uygulama esnasında size büyük sıkıntılar yaratır. Şöyle kablolar var. Bunlar biz çok kullanmadık. Muhtemelen e, U S B girişi ve e, şuradan e, bunun ismini unuttum ama bizim çok kullandığımız bir kablo olmadığı için orijinalinde gelen bir kablo. Diğer cihazlar kullanırken burada mıknatıslı bir uç var. Ben bazı noktalarda demir alanlarda, demir tesisatta su kaçağı tespiti yaparken bunları da kullanıyorum. Din, e, yapıştırdığımda, mıknatısı yapıştırdığımda iki farklı alan e, arasındaki sesi sürtünme yapmadığı için elle dinlediğinizde mutlaka sürtünme yapıyor. Sesi anlayamıyorsunuz ama hassas seslerde ben mıknatısı kullanıyorum arkadaşlar. Trotec L D altı bin nasıl, kaliteli mi? Trotec L D altı bin bir Alman malı. Bir Alman cihazı. Yani ben e, Almanların bu konudaki bütün kabiliyetli cihazlarına güvenerek alıyorum. E, tabi burada şey de çok önemli. Mesela şuradan küçücük bir şey daha bahsedeyim. Marka model üretirken firmalar e, kullanacağı kullanılacağı alana göre uygun e, üretiyorlar. Mesela şu yanılgıya çok düşen arkadaşlarımız var. Ben e, onları da size tanıtacağım. Eğer bu videolara beğeni gelir, yorum gelir, takibimiz çoğalırsa e, biz de e, video çekmek için zaman ayırıyoruz. Açıkçası görüyoruz bunu. Takip var, beğeni var, istek var, talep var. Onun için de buna vakit ayırmayı istiyoruz. Bizi heveslendiriyor sizin takipleriniz. E, şeyi de çekmeyi düşünüyorum. E, Testo sekiz yüz yetmiş beş tire bir i modelini. Çünkü Testo'yu bizde görenler özellikle soğuk suda e, ki e, şeyini e, performansını da size değerlendireceğim. Testo'yu bizde görenler e, Testo sekiz yüz yetmiş beş yerine Testo nasıl olsa diye sekiz yüz altmış beşini alıyor. sekiz yüz yetmiş ikisini alıyor ve Türkiye'deki herkes, bütün arkadaşlar, biz sizde Testo'yu gördük. Testo sekiz yüz altmış beş biz de aldık Testo ama verim alamıyoruz. Hangi modelini aldınız? sekiz yüz altmış beşini. Şimdi ben sekiz yüz yetmiş beş kullanıyorum. Benim kullandığım cihazın e, şeyle e, mercek ayarlarıyla, kalibre ayarı, H D ekran, bunlarla sizin aldığınız cihaz aynı değil ki ama o da Testo ama e, şeyleri çok farklı birbirinden yani. Onun için bunu da e, diğer videomuzda ayrıntılı e, bir şekilde çekeceğiz.
Videomuzu faydalı bulduysanız, videomuzu beğendiyseniz şöyle biraz daha yukarıdan kalkıp çekeyim. Size çekebilmek için arkadaşlar <clears throat> ee, şeyi e, kamerayı döşüme taktım. Bir aparatla onun için e, hareket ederek size göstermeye çalışıyorum. Videomuzu beğendiyseniz takip etmeyi, yorum yapmayı, özellikle beğeni yapmayı unutmayın. Bu videolar sizin için çekiliyor. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda başka bir cihazda görüşmek üzere.